Wearfit Pro uygulamamızı tanıyalım. Bu kısımda uyku, sağlık ve spor verilerimizi akıllı saatimiz ile eş zamanlı olarak görüntüleyebiliriz. Uyku, kalp atış hızı, kan basıncı, kandaki oksijen gibi birçok verilerimiz burada kayıt altına alınmaktadır. Örnek olarak yorgunluk seviyemizi görüntüleyebilir, gün, hafta, ay, yıl olarak verilerimize grafiksel olarak ulaşabiliriz. Kandaki oksijene tıklayalım. Burada grafiksel olarak tüm verilerimizi görüntüleyebiliriz. Egzersiz kısmına tıkladığımızda bu kısımda örnek olarak günlük bisiklet veya yürüyüş yapıyoruz. GPS özelliği sayesinde harita üzerinden geçtiğimiz cadde veya sokakları, hızımızı, harcadığımız kalori miktarını görüntüleyebiliriz. Aynı zamanda iç mekan özelliğini aktif ederek de iç mekan spor verilerimizi kayıt altına alabiliriz. Ekipman kısmına tıkladığımızda saatimizin bağlantı durumunu kontrol edebilir, attığımız adımı, kaloriyi ve mesafeyi görüntüleyebiliriz. Saat üstü mağazasından herhangi bir kadranı saatimize yükleyebilir, istediğimiz fotoğrafı kadran olarak da saatimize yükleyebiliriz. Uygulama pazarından Ben ve TA, kan şekeri ve solunum hızı uygulamaları mevcuttur. Bu uygulamaları uygulama üzerinden saatimize yükleyebiliriz. Burada kuruluma tıklayarak saatimize yükleyebiliriz. Kartvizit kısmından istediğimiz bir QR kodu saatimize aktarabiliriz. Buradan hava durum bildirimlerini ayarlayabiliriz. Sağlık hatırlatıcısından hareket ve su içme hatırlatıcıları aktif edilebilir ve ayarlanabilir. İki özellik de buradan ayrı ayrı aktif olarak kullanılabilmektedir. Süreleri de ayarlanabilmektedir. Alarm kurabilir. Sık görüşülenlerden rehber aktarımı yapabiliriz. Bir bileklik bul diyerek de saatimizi uyandırabiliriz. Diğer ayarlarda otomatik sağlık ölçümü ve kol tanıma özelliğini aktif edebiliriz. Burada gördüğünüz gibi. Fabrika ayarlarından saatimizi fabrika ayarlarına geri döndürebilir, bağlantıyı kaldırabilir, güncellemeleri kontrol edebiliriz. Burada da kişisel verilerimizi kayıt edebiliriz.